Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Çankırı Karatekin Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Anabilim Dalı Yüksek Lisans Öğrencisi Gülşah. Sizlere 2014 yılında Kırım'ın Rusya tarafından işgali, Kırım Tatarların ikinci sürgünü, Sovyet soykırımı hakkında bir sunum hazırladım. Sunumumuzun içeriğinde bir giriş bölümü, Kırım işgalinden sonra Kırım Tatarlarının durumu, boyutları, Kırım Tatarları ve Türk Dış Politikası ve sonuç bölümleri bulunmakta. Giriş bölümüne baktığımızda Rusya'nın dahil olduğu çatışmalar ile olimpiyatlar arasında ürpertici bir tesadüf var. 8 Ağustos 2008'de başlayan Rusya-Gürcistan çatışması olduğunda Rusya Devlet Başkanı Putin 29. Yaz Olimpiyatlarının açılış töreni için Pekin'de, Medvedev ise tatildeydi. Devlet başkanları olmadan herhangi bir saldırının olmayacağı düşüncesiyle kendisine böyle bir strateji belirleyen Rusya 8 Ağustos'ta Tskhinvali'de Gürcü birliklerini bombalamaya başlamış ve 6 gün süren bu savaş ortamı Rusya'nın zaferi ile birlikte Gürcistan'ın iki ayrılıkçı bölgesinden Abazya ve Güney Osetya'nın bağımsızlığını tanımasıyla sonuçlanmıştır. Şubat 2014'te Moskova'dan Kırım'ın işgal emri verildiğinde bu kez de Rusya'nın Soçi kentinde 2014 kış olimpiyatları devam ediyordu. Putin 2008 Gürcü-Rus Savaşı'ndan farklı olarak hibrit savaş stratejisi kullanmış ve neredeyse hiç top atışı kullanmadan işgali gerçekleştirmiştir. Türk ve Müslüman bir grup olarak karşımıza çıkan Kırım Tatarları 18 Mayıs 1944'te Stalin tarafından toplu halde zorla tehcir yani sürgün edildiler. Tüm bunlar yaşanırken Kırım Tatarları ise barışçıl ve şiddetsiz bir mücadeleyi tercih etmiş, bu şekilde haklarını savunma yoluna gitmişlerdir. 1989'dan beri ana vatanlarına dönmeye devam etmişler. 1989 yılındaki sayımdan itibaren 2001 yılındaki sayıma kadar Kırım Tatarların nüfusu 6.4 kattan da fazla artmıştır. 27 Haziran 1989'daki bağımsız ülkelerdeki yerli halklar ve kabile halklarına ilişkin 169 sayılı Uluslararası Çatışma Örgütü Sözleşmesi'nde Kırım Tatarlarının Kırım'ın yerli statüsünü talep ettiklerinin ve Kırım'da ortak hakların tanınması gerektiğinin altı çizilmektedir. Putin 26 Şubat 2014'te Yeşil Adayı tek taraflı, yasa dışı ve hukuksuz işgaline karşı koyan tek güç Kırım Tatarları olmuş. Aynı gün Kırım Parlamento binası önünde Rusya sloganları ve Rus bayrakları ile Rusya Birliği lideri Sergey Aksyonov ve yandaşları toplanmışlardır. Kırım'ın Rusya ile birleşmesi için oy kullanmak üzere bir araya getirmeyi planlayan yaklaşık 12 bin Kırım Tatarı Kırım Parlamentosu Başkanı Vladimir Konstantinov başta olmak üzere Rus göstericiler ve Rus yanlısı parlamenterlerle karşı karşıya gelmiştir. Parlamento önündeki tüm Ruslar görkemli Büyük Rusya sloganları atarken Kırım Tatarları sakin olun çağrısında bulunmuşlar. O gün Kırım Tatarları Rusya'yı durdurmayı başarmış ancak ertesi gece küçük yeşil adamlar olarak adlandırılan gizemli 50 maskeli ve işaretli Rus askeri Kırım Meclis binasına girmiştir. Sabah 100 polis ve çok sayıda Rus destekçisi binanın önünde toplanmış. Kırım Tatarların ana vatanı daha çok demokratik Batı yanlısı Ukrayna'dan Putin'in otoriter Rusya'sına bir gecede kaybedilmiştir. Kırım'ın Rus Silahlı Kuvvetleri tarafından işgal edilmesinden sonra Kırım'ın ilhakı 17 Mart 2014 tarihinde yapılacağı açıklanan referandumla başlamıştır. Referandum resmi sonuçları ankete katılımın %85 olduğunu ve Kırım nüfusunun %97'sinin Rusya'ya katılım lehinde oy kullandığını açıklamaktaydı. Kırım Yüksek Konseyi referandum sonucuna göre Kırım'ın bağımsız bir devlet olduğunu ilan etti. Hemen ardından da Başkan Putin, Kırım'ın Rusya Federasyonu tarafından tanınması için yürütme emrini imzaladı. Ertesi gün Kremlin'de Rusya topraklarının bir parçası haline geldiğini beyan eden anlaşma imzalandı. Yalnız diğer birçok örnekten farklı olarak tüm bu geçiş süreçleri Kırım'ın bağımsız bir devlet olmasını değil, Kırım'ı Rusya'ya entegre etmeye amaçlamıştı. Kararın Duma tarafından alındığı Kırım'ın ilhakı, Kırım Tatarları tarafından tanınmadı. Ayrıca Kırım Tatarlarına şiddet içermeyen stratejisi ve sivil itaatsizlik taktikleri Rus siyasi elitlerine ve kamuoyuna Kırım egemenliğine yönelik haksız ve hukuksuz eylem konusunda baskı yapmak için kullanıldı. Ayrıca Kırım Tatarları 18. yüzyılın sonlarına itibaren çok sayıda Kırım Tatar diasporasının yaşadığı Batı kentleri, Sovyet sonrası ülkeler ve Türkiye başta olmak üzere uluslararası ortamda taleplerini dile getirmişler. Bunun yanı sıra unutulmaması gereken en önemli hususlardan biri de Kırım Tatarlarının çatışma çözme hedeflerine ulaşmak için sadece şiddet içermeyen yöntemler kullanmış olmaları ve kullanmaya da devam edecek olmalarıdır. Söz konusu makale 2014 Kırım işgalinden sonra Kırım Tatarlarının mevcut durumunu analiz etmeyi ve kaleme alındığı yıl itibariyle son 3 yılda Rus işgal kuvvetleri altında Kırım Tatarlarının koşullarının nasıl geliştiğini incelemekte. Ayrıca seçilen travma, zorunlu tehcir, sürgünün Kırım Tatar ulusal kimliğinin şekillenmesinde önemli bir rol oynadığına değinen yazar, ayrıca Kırım krizini siyasi, sosyal ve uluslararası perspektiflerde analiz etmekte. Son bölümde ise Türkiye'nin bu bölgesel çatışmada Kırım Tatarları özelinde dış politika faaliyetleri değerlendirilmekte. Sonuç olarak eğer çatışan taraflar Kırım sorununa kazan kazan ve yapıcı çözümler bulmayı hedefliyorlarsa çok yönlü diplomasi kullanarak çok seviyeli ve çok disiplinli analize sahip bir bölgesel barış politikası oluşturulmalıdır. Kırım işgalinden sonra Kırım Tatarlarının durumuna baktığımızda Rusların Kırım'ı işgaline karşı Kırım Tatar siyasetçilerinin, sivil toplumun ve milletin tepkisi açık ve net. Rusya'nın Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne yönelik saldırganlığını kınamak ve Duma'nın kararıyla yapılan Kırım'ın ilhakını tanımamaktadır. Rus siyasi seçkinlerine baskı yapmak ve Kırım Tatarlarının haksız ve hukuksuz eylemlere maruz kaldığını göstermek ve bu surette uluslararası kamuoyunun desteğini almak amacıyla şiddet içermeyen stratejiler ile sivil itaatsizlik taktiklerini kullanmaktadırlar. Boyutlarıyla ele aldığımızda, siyasi boyutta Rusya'nın Kırım'ı işgal etme konusundaki temel argümanlarından biri Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Kırım'da yaşayan Rusların insan haklarını ihlaliydi. 2014 baharında Kırım'ın işgalinden sonra Birleşmiş Milletler Avrupa Konseyi ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı hiçbir ayrımcılık kanıtı bulamamış, ancak Ukraynalıları ve özellikle Kırım'a yönelik insan hakları ihlalleri rapor edilmiştir. Rus işgal makamları Tatarca yayın yapan televizyon kanalı ATR ve Ukraynaca yayın yapan radyo ve televizyon kanallarında yasa dışı aramalar gerçekleştirmiştir. Ayrıca benzer makamlar İslam, Musevilik, Yahudi inancına mensup Karaim Tatarları da dahil olmak üzere Ukrayna'daki Kırım Tatarları Ulusal Meclisi gibi dini ve sivil binalara ve mezarlıklara bir takım baskınlar düzenlemiştir. Vandalistler Kırım Tatarları için anavatanları olan Kırım'ın yaşanması zor bir yer haline gelirdiğini belirtmekte. Ukrayna'ya bağlı olduğu zamandan beri Kırım'da Kırım Tatarlarına karşı yabancı düşmanlığı ve ırkçılık faaliyetlerinin yer aldığı söylenebilir. Rus işgalinden sonra Kırım Tatarlarının yerel Rus makamları ile ilişkileri gergin olmuştur. Örneğin 1989 yılında Moldova'nın Transnistria bölgesinde Kırım'a taşınan Kırım siyasi lideri Sergey Aksyonov, neofaşistlerin lideriydi. Eski adıyla Avantgard olan Rus Birliği. Kırım Cumhuriyeti Genel Başkan Vekili olduktan sonra Kırım Tatarlarının Kırım Tatar tehcirinin 70. yıl dönümü anmalarında Kırım'da kitlesel mitingleri yasaklamıştı. Kırım Tatarlarının öz yönetim organı olan Kırım Tatar Milli Meclisi <coughs> Meclisi'nin olmadığını ilan eden ve Kırım'da etnik nefreti körükleyen herkesi kovulmakla tehdit eden Kırımlı siyasetçilerden biriydi. Kırım Tatar Milli Meclisi Kırım'ın işgalinden sonra Türkiye'nin Rusya'ya yönelik Batı yaptırımlarına katılması konusunda ısrar etmiş. Ayrıca Kırım Tatarlarının temsilcileri Küçük Kaynarca Antlaşması ve diğer ikili ve çok taraflı antlaşmalar çerçevesinde boğazların Rus savaş gemilerine ve donanmasına kapatılmasını talep etmişlerdi. Buna ek olarak Türk makamına Türk donanması ve gemilerini Karadeniz'e göndermesi için başvurmuş, ancak Türkiye Montreux Sözleşmesi'ni ve uluslararası deniz hukukunu ihlal ettiği için bu talepleri reddetmiştir. Ankara'nın Türk Deniz Kuvvetleri'nin konuşlandırılmasını reddetmesi NATO kararının yokluğuna dayanıyordu. Çatışmanın Doğu Ukrayna'ya sıçramasının ardından hem NATO hem de ABD gemilerin keşif yapmaları için Karadeniz'e gönderdi. Rusya Federasyonu'nun Devlet Başkanı Putin, Kırım ve Sivastopol'un yasa dışı olarak ele geçirilmesi ve ilhakının ardından Duma'nın üst kanadı olan Rusya Parlamento Federasyonu Meclisi'nde bir konuşma yaptı. Ayrıca belirtmek gerekir ki bu konuşmada önce Kırım Tatar liderlerini telefonla aradı. Mustafa Cemilev Kırımoğlu ve ardından Kırım Tatarların temsilcileriyle bir araya gelen Putin, Soçi ve Kırım Tatarlarına şu vaatlerde bulundu. İlk olarak Rus makamları Kırım Tatarlarının rehabilitasyonuna yardımcı olma amacıyla 1 ve 5 yıllık planlar benimseyecek. İkinci olarak Kırım Tatar Kurultayı ve Kırım Tatar Milli Meclisi gibi yapıları tanıyacak. Üçüncü olarak Kırım Tatarlarının hukuki, ekonomi, toprak ve mülkiyet sorunlarını çözecek. Dördüncü olarak Kırım Tatarlarının kültürel hakları iade edilecek ve korunacak. Beşinci olarak Kırım'da Tatarca eğitim kurumlarını geliştirecek. Altıncı olarak Kırım'da Tatarca yer ve coğrafi adların kullanımına serbestiyet sağlayacak. Yedinci olarak da Kırım'da Tatarca basın ve kitle iletişim kurumlarını destekleyecek. Fakat 3 yıl sonra Kırım Tatarlarının durumu birçok yönden kötüleşti. İlk olarak <coughs> faili meçhul cinayetler başta olmak üzere birçok faili suç işlendi. Ervin İbragimov kaçırıldı. Kırım Tatarları aktivistleri, Kırım Tatarları Dünya Kongresi Yönetim Kurulu üyesi yönetmenler, Uluslararası Af Örgütü ve diğer insan hakları örgütleri İbragimov'un maskeli üniformalı adamlar tarafından kaçırılmasını da kınadılar. İkinci olarak Kırım Tatarlarının ulusal temsil organları Kurultay ve Kırım Tatarları Ulusal Meclisi 13 Nisan 2016'da Rus karşıtı eylemleri önlemek ve Rus federal yapılarına karşı çıkmak amacıyla eylemler yürüttüğü gerekçesiyle faaliyetleri durduruldu. Ardından Kırım Yüce Meclisi Mahkemesi Kırım Tatar Milli Meclisi'ni aşırılıkçı faaliyetleri nedeniyle tamamen yasakladı. Üçüncü olarak her ikisi de Ukrayna Parlamento üyesi iki önemli Kırım Tatar ulusal lideri Mustafa Cemilev Kırımoğlu ve Refat Çubarov'a giriş yasağı getirildi. İki liderin de bu yasağa tepki olarak Türk Dışişleri Bakanlığı Rusya'nın Kırım Tatarlarına yönelik tüm faaliyetlerini sert bir şekilde kınadı.
Uluslararası boyutta ele aldığımızda 2014 Kırım krizi donmuş çatışma veya tartışmalı devletler olarak kategorize edilebilir. İlginç bir şekilde Transdinyester, Dağlık Karabağ, Güney Osetya, Abazya ve hatta Kosova gibi diğer donmuş çatışmalar Rus dış politika stratejisiyle ilişkilendirilmişti. Aynı şekilde Kırım'ın işgali dünyaya uluslararası barış ve güvenlik için önemli yansımaları olan yeni donmuş çatışmaların da doğuşuna tanık olunabileceğini göstermiştir. Dünyanın Kırım'ın işgaline yönelik tepkisi Rusya'ya daha çok uluslararası ekonomik ve siyasi yaptırımlar ile cezalandırmak, yani havuç yerine sopa kullanmak olmuştu. Avrupa'nın en önemli iki ülkesi olan Almanya ve Fransa, Doğu Avrupa ülkeleri Polonya, Romanya, Bulgaristan ve Baltık Cumhuriyetlerine göre nispeten daha fazla tepki gösterdiler. Almanya, Rus gazına bağımlı olmasına ve güçlü ekonomik ilişkileri sürdürmesine rağmen Merkel Rusya'ya karşı sert yaptırımlar başlatmış, ancak şansölye Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün Kırım'ı dahil etmeden de sağlanabileceğini vurgulamıştır. Benzer şekilde Fransa'da Karadeniz filosunu modernize etmek için anlaşmasını iptal etmek zorunda kalmış, ABD Başkanı Barack Obama da dahil olmak üzere Fransa yönelik yapılan uluslararası baskılar Paris'i Rusya ile savaş gemisi antlaşmasında duraklatma düğmesine basmaya yöneltmişti. Öte yandan birçok aşırı sağ Avrupa Partisi ve bazı sol partiler Rusya'nın Kırım'a yönelik saldırgan eylemlerini desteklemiş ve bu hususta Putin'in hibrit savaşını finanse etmişlerdi. Dünya toplumun tepkilerine gelince Kırım ve Sivastopol kentinin yasa dışı ilhakını tanıyan 7 devlet vardı. Bunlar Küba, Nikaragua, Kuzey Kore, Suriye, Afganistan, Nauru ve Venezuela'ydı. Buna ek olarak Güney Osetya, Abazya ve Dağlık Karabağ gibi diğer devlet dışı kuruluşlar da sayılabilir. <coughs> 2014'te Rusya'nın Ukrayna'ya müdahalesine Çin'in verdiği tepkiyi analiz etmek bu noktada çok önemli. Çünkü bu iki önemli dünya gücünün samimi ilişkilerini test eden en zorlu konulardan birisi. Çin dış politikasının en önemli yapı taşlarından biri egemenlik ve toprak bütünlüğüne saygı ilkeleri olduğunu hatırlatarak Rusya'nın Abazya ve Güney Osetya'nın bağımsızlığını tanımasına karşı çıktığı görünüyor. Fakat tüm bunlara rağmen Rusya ve Çin ilişkilerini stratejik ortaklık olarak tanımlamakta ve Kırım meselesinde tarafsız kalarak oldukça diplomatik davranmakta. Çin Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada siyasi çözüme vurgu yapmış, Ukrayna krizinde çatışan tüm tarafları kendilerini kısıtlamaya ve çatışmaya tırmandırıcı hareketlerden kaçınmaya çağırmıştır. Yine Çin açısından bakıldığında Kırım'ın işgali Rusya'nın devlet bütünlüğü ve ulusal güvenliği açısından ciddi bir tehdit olarak görülebilir. Bu eylemler ayrılıkçılığı teşvik eder ve gelecekteki uluslararası krizler için de bir emsal oluşturmakta. Sonuç olarak Çinli politikacılar ne Rusya'yı ne de Ukrayna'yı seçmekten kaçınmış, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Pekin çekimser oyları genellikle Rusya'nın eylemlerini kınamak veya desteklemek yönünde kullanılmıştır. Kırım'daki Rus davranışının tipi 2008 Rusya-Gürcistan krizine benzer topyekün saldırganlık ve işbirliği eksikliği olarak tanımlanabilir. Orta vadede ekonomik yaptırımlar ve küçük asgari tırmandırıcı hamleler hatalı sonuçlara neden olabilir. Sosyal boyutuna baktığımızda Kırım Tatarları Sovyetler Birliği döneminden bu yana vatanlarına dönmek ve temel haklarını geri almak için şiddetsizlik ve sivil itaatsizlik taktikleri uygulamışlardır. Örneğin Mihail Gorbaçov iktidardayken bir grup Kırım Tatarı 23-24 Temmuz 1987'de Moskova'nın kalbi Kremlin ve Kızıl Meydan'da Sovyet baskı ve zulmüne karşı beklenmedik cesur protesto ve meydan okuma eylemleri gerçekleştirmişlerdi. 2014 yılında Kırım'ın işgalinden sonra Kırım Tatarları barışçıl gösterilerle yeniden Kırım'ı şiddet içermeyen stratejiler uyguladılar. Rus işgal makamları, Rus Kırım makamlarına karşı herhangi bir protesto eylemine katılanlara 23 bin dolar para cezası da dahil olmak üzere bir takım yıldırma taktikleri kullandılar. Kırım Tatarcası yayın yapan TV kanalı yayın lisansını iptal ettirdi ve stüdyolarını Kiev'e taşıdı. Birçok Kırım Tatarının evi ve iş yeri Kırım Güvenlik Güçleri tarafından basıldı. Sosyal boyutta ele alırken bahsedilmesi gereken bir diğer unsur da diasporalar. Diasporalar ulus ötesi koalisyonlar kurmak ve köprüler oluşturmak için lobi mekanizmaları üzerinde çalışmak amacıyla akademisyenler, gazeteciler, medya çalışanları, sivil toplum örgütleri ve diğer diaspora grupları gibi potansiyel müttefikleri bulan baskı gruplarıdır. Diasporalar dış politika sonuçlarını ve ana vatanlarına yönelik kararları etkilemeye çalışırlar. Kırım Tatarları diasporası tarihlerinde ilk kez Türk dış politikasında çok aktif rol oynamıştır. Aynı şekilde Çeçen, Kosovalı, Arnavut diasporası ve Kırım Tatarları diasporası proaktif lobi faaliyetleriyle pasiften aktife dönüştürülmüştür. 1783'te Kırım'ın Rusya tarafından ele geçirilmesinden bu yana Kırım Tatarlarının çoğu ak topraklara ya da Kırım'dan göç etmek zorunda kalmışlardır. Son 200 yıldır Rusya'nın zulmünden kaçan Kırım Tatarlarının yaklaşık 5 milyonu Türkiye'de ve 250 bine yakında Romanya'da yaşamaktadır. Türkiye'de Rus saldırganlığından kaçan Volga Tatarları, Kafkasyalılar ve Başkurtlar gibi başka diaspora grupları da var. Çarlık Rusya ve Sovyet Cumhuriyetlerinden Türkiye'ye göç eden toplam diaspora sayısı 17 milyondan fazla olabilir.
Sonuç olarak sadece Türk-Rus ilişkilerini değil, Türk-Ukrayna-Rus üçlü ilişkilerini etkileyebilecek güçte lobiler bulunmakta. <clears throat> Türkiye'deki Kırım Tatarları 360 yıl Kırım Hanlığı'nın hüküm sürdüğü iddiasıyla Kırım Tatarlarının Kırım'a karşı meşru talepleri olduğu fikrini desteklemektedirler. Kırım'ın Rusya tarafından işgali, Türkiye'deki Kırım Tatar diasporasının siyasi gelişmeleri açısından da büyük önem taşımakta ve diaspora lobi faaliyetlerini sadece Türkiye'de değil tüm dünyada yoğunlaştırmaktadır. Dünya Kırım Tatar Kongresi uluslararası kuruluşlarda, sivil toplum kuruluşlarında ve önemli dünya devlet başkentlerinde Kırım Tatar davasını gündeme getirmiştir. Türkiye'deki Kırım Tatar diasporası, sürgündeki Kırım Tatar liderliğinin Türk hükümetinin bu hususta Kırım'ın Rus yetkililer tarafından işgaline son verme çabalarını desteklemesi için kulis yapmasında önemli bir rol oynamıştır. Türkiye'deki Kırım Tatarları diasporası her Şubat ayında Kırım'ın işgalinin yıl dönümünde yurttaşlarıyla dayanışma gösterileri düzenlemiş, diasporanın da yardımıyla Tatar meselesi Türkiye'de bir iç siyasi mesele haline gelmiştir. Türk dış politikası ve Kırım Tatarlarına baktığımızda Türkiye, Rus uçağının Türkiye-Suriye sınırında düşürülmesine kadar Kırım ve Ukrayna krizi konusunda orta yol yaklaşımı izlemiştir. Lakin iki konuda da netti. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü destekliyor ve Kırım'ın ele geçirilmesini ve ilhakını tanımayacağını belirtiyordu. <coughs> Bu doğrultuda Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu 27 Mart 2014 Ukrayna toprak bütünlüğüne ilişkin kararını destekleme lehinde oy kullanmıştır. Türk dış politika yapıcıları birkaç kez Rusya Federasyonu'nun Mart 2014'te yasadışı ve gayrimeşru referandum yoluyla Kırım'ı ele geçirmesini tanımadığını belirtmiş. Realist uluslararası ilişkiler perspektifinden bakıldığında bölgesel real politik önemli bir caydırıcı. Putin'in 1915 olayının 100. yıl dönümünde Ermenistan'ın başkenti Erivan'ı ziyaret etmesiyle Türkiye'nin orta yol yaklaşımı değişmiştir. Sonuç olarak İkinci Dünya Kırım Tatar Kongresi 1-2 Ağustos 2015 tarihleri arasında Ankara'da yapılmış. Tüm Kırım Tatarları 12 farklı ülkeden 184 Kırım Tatar Sivil Toplum Örgütü'nü 480 delege ile davet ederek aynı çatı altında birleştirmiştir. Kongrede Kırım Tatarları Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü tüm uluslararası platformlarda destekleme kararı almış ve Kırım'ın Rusya tarafından yasa dışı ilhakına itirazlarını dile getirmişlerdir. Ayrıca Kırım krizinin çözümünde Türkiye'nin daha yapıcı bir rol oynaması gerektiğine inandıklarını dile getirmişlerdir. Türkiye'nin Kırım'ın işgaline yönelik tepkileri realist ve neorealist perspektifler içinde değerlendirilebilir. Kırım hususunda net olduğu iki konudan bahsetmiştik.
Bunun yanında Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı Temmuz 2016'da Ukrayna krizinin uluslararası hukuk ve diplomatik araçlar çerçevesinde çözülmesi, bunun yanında Tatarların hak ve menfaatlerinin güvence altına alınması gerektiğinin altını çizecek bir açıklama yapmıştır. Ayrıca Mart 2014'te Kırım'da 2 ay süren referandumun ardından Türkiye Kırım Tatarlarının ulusal lideri Mustafa Cemilev Kırımoğlu'nu Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'den Cumhuriyet Madalyası alması için davet edilerek manevi desteğini göstermiştir. Yine AK Parti iktidarının Türk tarihinde ilk kez 3 ana parti seçim beyannamelerinde Kırım Tatarlarına yer vermesi de Türkiye tarafından Kırım Tatarlarına verilen desteğin bir göstergesi. Kanada, Norveç, Avustralya, Japonya ve İsviçre gibi ülkelerde birçok ikili yaptırımlar uygulamış. Tüm söz konusu yaklaşımların yanında Türkiye, Rusya'nın enerji, turizm, ticaret ve ekonomisine olan bağımlılığı nedeniyle Kırım krizi konusunda çoğunlukla dengeli bir politika izlemiş ve Rusya'ya karşı Batı öncülüğündeki ekonomik yaptırımlara katılmayı reddetmiş. Türk akımı boru hattı gibi enerji üzerine yapılacak projeler ile Türkiye söz konusu dönemde Rusya ile ilişkilerini de yoğunlaştırmış. Kısacası Türk-Rus ilişkileri Türk savaş uçaklarının Türk hava sahasında Rus savaş uçaklarını düşürmesine kadar geçen sürede çok dostane ve işbirlikçi seyretmiştir. Sonuç kısmına geldiğimizde <coughs> özetle önce Rusların yasa dışı ve hukuksuz işgali, ardından Rus hibrit savaş taktikleriyle Kırım'ın tartışmalı referandumla ilhakı, Karadeniz ve Kafkas bölgelerinde istikrar ve barışı olumsuz etkilemiş, Batılı güçler, özünde ABD ve Avrupa Birliği başarısız yumuşak güç taktikleri ve yaptırımlara dayalı politika uygulamışlardır. Rusya Kırım'dan sonra Türkiye'nin arka bahçesinde ve Orta Doğu bölgesinde askeri ve siyasi güçleriyle irredentist ve yayılmacı arzularını göstermek için Suriye çatışmasına ana oyuncu olarak girmiştir. Rusya'nın Kırım ve Suriye'deki politikası Türkiye'ye yönelik çifte çevreleme politikası olarak adlandırılabilir. Rusya ile Ermenistan ve Rusya ile İran arasındaki yakın ilişkilerde yine Türkiye'ye yönelik kuzey ve güney çevreleme politikasının bir parçası olarak yorumlanabilir. Kırım ve Suriye'de gerilim ve istikrarsızlığın devam etmesi Rusya'ya Karadeniz, Kafkaslar, Balkanlar ve Orta Doğu'da jeopolitik, jeoekonomik ve jeostratejik avantajlar sağlamış, dış politika hedeflerine ulaşmak ve Türkiye'ye baskı yapmak için Irak, İran ve Ermenistan ile iyi ilişkiler geliştirmiştir. Türkiye'nin <coughs> Kırım ve Kırım Tatarlarına yönelik temel dış politikası, gerçekçi güç, jeopolitik, jeoekonomik, jeostratejik kısımlar, konstrüktivist kimlik, değerler, uluslararası normlar ve rejimler karar alma süreçleriyle birleştirilen dengeli realist konstrüktivizm olmuştur. Rusya, Karma aileler, enerji ekonomisi, ticaret ve turizm dahil olmak üzere birçok alanda Türkiye ile birbirine bağımlı ilişkilere sahiptir. Bununla alakalı olarak her iki tarafta birçok dış politika konusundaki farklılıklarını çözmek için diyalog ve diplomatik çözümler kullanmaktadırlar. Rusların Kırım'ı işgaline karşı tek direniş şiddet içermeyen araçlarla Kırım Tatarlarından gelmiş, Kırım Tatarları sahada büyük farklılıklar yaratmış ve Rusya'nın Kırım'ı Güney Osetya ve Abhazya'ya kıyasla daha zor kontrol etmesini sağlamıştır. Kırım Tatarları Sovyet döneminde sürgün edildiklerinde çok acı çekmişler ve küçük yeşil adamlar Mart 2014'te Kırım'a girdiğinde geçmişte yaşanan seçilmiş travmanın anıları yeniden ortaya çıkmış ve ikinci bir zorunlu sınır dışı edilme korkusu ile binlerce Kırım Tatarı Ukrayna'ya kaçmak zorunda kalmıştır. Ayrıca 1999'da iktidara gelen ve Çeçen bağımsızlık teklifini demir yumrukla ezen Putin, geride kalan Kırım Tatarlarının yeni Rus yönetimi altında sürekli baskı ve tiranlık yaşamasına neden olmuştur. Ayrıca belirtmek gerekir ki Kırım Yarımadası sadece Rusya için değil, Karadeniz bölgesindeki tüm ülkeler için de jeopolitik ve jeostratejik olarak çok önemli. Kırım tarihi, dini ve dilsel bağları nedeniyle Kırım Tatarların ulusal kimliği, ulusal hareketlerin eylemlerinden ayrılamaz. Kırım Tatarları bağlamında Sovyet soykırımı olarak nitelendirilen sürgün, köklü etkileri iç içe olan Kırım Tatarlarının ulusal uyanışı, bekası ve kimliği vurgulanarak mevcut durumun anlaşılması gerekmekte. Tüm Kırım Tatarları ortak bir seçilmiş travmayı yaşadıkları için ulusal topluluk kavramına güçlü bir aidiyet duygusu hissetmektedirler. Bu kimliğin politik doğası Sovyet Komünist yönetimi boyunca önemli ölçüde güçlenmiştir. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği, Rusya, Ukrayna ve Türkiye gibi bölgesel güçler arasındaki güç mücadeleleri nedeniyle Kırım Tatarlarının durumu daha da karmaşıklaşıyor. Ayrıca Kırım Tatarları Rus toplumu tarafından mevcut önyargılarla yanlış bir şekilde sözde İslamcı cihatçılar olarak görülmekte ve Rus kitle medyası Kırım Tatarlarını bir terör örgütü olarak kabul etmek için yükselen sözlerle İslami terörizm konusunda Batı'nın endişesini uyandırmaya çalışmakta. Dünyadaki cihatçı terör ağının bir parçası olarak Kırım Tatarlarını lanse etmektedirler. Lakin Kırım Tatarları hiçbir zaman Rusya'ya karşı cihat ilan etmeyecekler. Çünkü vatanlarına dönmek ve temel insan hak ve özgürlüklerini geri almak için her zaman şiddet içermeyen barışçıl yöntemler kullanacaklardır. <coughs> Ancak yabancı düşmanlığı ve İslamofobi sadece Rusya'da değil, Ukrayna'nın batı ve orta bölgelerinde de artmıştır. Çünkü Kırım Tatarlarının çoğu bu bölgelere göç etmiş ve buradaki nüfusun büyük bir kısmı dindarlığıyla tanınan Katolik kesimi oluşturmakta.
Ayrıca Kırım Tatarlarının Rusya'dan önce de Ukrayna hükümeti tarafından yapısal olarak ayrımcılığa maruz kaldıklarını da belirtmek gerekir. Daha önceleri 1994-1995 yıllarında Ukrayna ile Rus destekli Kırım makamları arasında hemen hemen benzer bir kriz yaşanmış. Kriz, Agit Ulusal Azınlıklar Yüksek Komiseri Max Van yardımıyla başarılı üçüncü taraf müdahalesi ve gerçeği bulma misyonları ile yapılan bir işbirliği antlaşmasıyla çözülmüştü. <coughs> Demokratik ve barışçıl Batı güçlerin tepkilerin olmaması Kırım Tatarları için korku dolu, baskıcı ve yalnız yaşam koşullarının başlamasına neden olmuş. Kırım ihtilafı ne yazık ki donmuş ihtilaf kategorisine doğru evrilmekte ve Avrupa'nın kalbinde köklü ve uzun süreli etnik ihtilaf haline gelmekte. Sözlerimi son bir paragrafla bitireyim. Çoğu uluslararası ilişkiler uzmanı söz konusu krizin jeopolitik, jeostratejik ve jeoekonomik faktörleri içerdiğini, Kırım ihtilafını kazan kazan ve yapıcı çözümler bulmak için çok seviyeli bölgesel bir barış politikasının belirlenmesi gerektiğini ve söz konusu durumun çok yönlü diplomasi kullanarak çok disiplinli analizde gerçekleşmesi gerektiğini belirtmişlerdir. Diyerek sözlerimi burada bitiriyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.